Dostlar merhaba. 2026 Karavanist Fuarı için TÜYAP'a gidiyoruz. Orada bazı çekimler yapacağız. Sizinle paylaşacağız. Evet, geldik şimdi TÜYAP'a, bakacağız içeride neler var neler yok.
Çekeyim içeri.
Genelde çekme karavanlar yoğunlukta. Fiat'ın bir karavanı görüyoruz.
Fiat karavan.
Gayet rengi falan da oldukça güzel. Şık bir karavan. Büyük bir karavan. Evet, içinde de bayağı ferah. Kullanılan malzemeler falan da bayağı güzel gibi gözüküyor. Gayet şık bir karavan ve kullanışlı. Ferah alanları ferah. Tuvalet ve banyosu da bayağı geniş. Oldukça. Yatak alanları geniş. 4 kişinin rahatlıkla yaşayabileceği bir karavan. Evet, kullanışlı, oldukça ferah bir karavan. Yine Renault'un bir motokaravanı. Çok güzel bir karavan. Tabii artık yavaş yavaş ortalık kalabalıklaşmaya başlıyor. Kalabalıklaşınca da içine girmek, bakmak zorlaşıyor karavanlar. Yine bir çekme karavan, oldukça geniş bir çekme karavan, bayağı büyük. Kalabalık aileler için güzel bir karavana benziyor. İçi oldukça geniş ve ferah, bayağı. Yatak da bayağı büyük. <laughs> Yani insanın yatası geldi. Banyo ve tuvaleti de yine kullanışlı gözüküyor bayağı. Minik şirin bir karavan.
Karavanlarda. Çok küçük bir karavan.
Çok şirin, gerçekten çok güzel.
İçi de çok şirin, çok güzel. Tam iki kişi ya da bir kişi için <laughs> tam ideal diyebileceğimiz bir karavan.
Bayağı ufak, minik bir karavan. Tek kişilik.
Minik şirin bir karavan.
Karavanlarda çok küçük bir karavan.
Çok şirin, gerçekten çok güzel.
Tam bir offroad makinesi.
Yine değişik modellerden birisi. Biraz offroad tarzı. Tek kişi için ideal. Böyle değişik <laughs> yapısı da güzel, değişik bir karavan. Oldukça hoş. Yine offroad tarzı diyebileceğimiz bir model. Gayet güzel, değişik bir model. Üste doğru açılıyor anladığım kadarıyla. Son olarak da arkadaşımın aldığı modeli göstereyim size. Çok güzel, şık ve sağlam. Her şeyden önemlisi çok sağlam bir model. Güzel, kullanışlı. Kazasız belasız iyi günlerde kullanmasını dileğiyle. Ve böylelikle videomuzun da sonuna geliyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere diliyorum. Ve lütfen abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.